Dilsiz, beni Yiğit Bey'in evine götürür müsün?
Yenge yapma, abim çok kızar.
Vallahi sen götürmezsen ben taksiye binip gideceğim. Bir şey değişmeyecek. Hadi. Sen şimdi ara Ferhat'ı, Aslı bir taksiye bindi, Yiğit'e gitti de. Nasıl olsa söyleyeceksin. Bunu söyle, ben de aynısını söyleyeceğim, tamam?
Aa, Aslı?
Merhaba.
Merhaba.
Müsait misiniz?
Tabii müsaitim.
Anne kim geldi?
Merhaba.
Aa sen mi geldin?
<laughs> Ben geldim ya. Küçük hastam iyileşmiş mi merak ettim.
Ay kapıda kaldın ya, kusura bakma, gir lütfen.
Estağfurullah. Ellerine sağlık. Niye zahmet ettin?
Ne demek, afiyet olsun.
Sağ ol. Özgür iyi maşallah, çabuk toparladı. Ama çocuklar öyle. Çabuk toparlıyor.
Evet evet, daha iyi. Toparladı çok şükür.
Hı.
Aslı,
Hı.
sen buraya sadece Özgür'ü merak ettiğin için gelmedin değil mi?
Öyle. Nereye gideceğimi bilemedim. Biraz nefes almaya geldim.
Kızın seni neye çevirdiğini herkes görüyor Ferhat. Sen hariç. Sen bu musun? Geçtim Aslı'dan ondan bundan. Seviyorsun ya da düşmanını yakınında tutmak istiyorsun. Onun bile önemi yok artık. Konu Aslı değil. Konu Aslı'nın seni bizden koparması, ailenden uzaklaştırması. Ve sen seçimini yapmış gibi görünüyorsun.
Yiğit çok içine kapanık. Ya biz ilk tanıştığımızda da öyleydi. Bazı konuları onunla konuşmak mümkün değil.
Ferhat ve ailesi gibi konular değil mi?
Evet.
Tabii.
Geçmişi, çocukluğu ona hala acı veriyor. İçinde hem acı var hem de özlem. Özledikçe de hayal kırıklığı gittikçe daha büyüyor sanki. Yiğit abisinin onu terk ettiğine inanıyor. Onu sevmediğine inanıyor. Yani eğer sevseydi onu terk etmezdi diye düşünüyor.
Ferhat Namık'a kavuşmaz. Necdet'i kaybeder. Yiğit'i, Gülsüm'ü. Tamam. Ben çaresizlikten onu büyük bir yalanın içine attım. Peki sen? Sen neyin içine atacaksın?
Suna ben yavaş yavaş müsaade isteyeyim olur mu?
Sen bilirsin. Yine gel, beklerim.
Tamam. Mutlaka.
Aslı,
Hı.
senin şüphelendiğin bir şeyler var ama emin değilsin. Ve bana söylemek istemiyorsun, değil mi?
Dedim ya Suna. Nereye gideceğimi bilemediğim için geldim. Biraz nefes al.
Peki. Yine gel.
Alo, her şey yolunda mı?
Abi,
Söyle oğlum, konuşsana.
yenge savcının evine geldi.
Ne? Oğlum, bana niye söylemiyorsun bunu dilsiz ha? Niye söylemiyorsun bana bunu? Hala orada mı?
Yok. Biraz yürüdü, şimdi sahilde. Takipteyim abi.
İyi, iyi ki takiptesin dilsiz. Aferin sana. Yakındayım zaten, geliyorum. Nerede o?
Doktor! Ne yapıyorsun sen burada?
Hava aldım, yürüdüm hava aldım. Ne var? İzin mi alacağım senden?
Benden izin isteyeceksin, her şeyde izin isteyeceksin ha. Duydun mu beni? Ameliyat ederken bile bana soracaksın.
Delirdin iyice sen.
Ben deliydim zaten. Ne işin var kardeşimin evinde?
Orası senin kardeşin evi değil sadece. Suna'nın da evi.
Hayırdır Suna'yla ahbap mı oldun iki günde ha? Ahbap mı oldun? Söyle bana. Derdini mi dinliyorsun?
Dinliyorum, ne var? Bir diyeceğim mi var?
Var. Benim her zaman bir cevabım var. Bana hastaneye gidiyorum diyorsun, buradan çıkıyorsun ha.
Tamam, sıkma kolumu, çekiştirme beni ya.
Bin şu arabaya.
Niye çekiştirip duruyorsun? Giriyorum zaten içeri.
İkiletme o zaman.
Ne oluyorsunuz Ferhat? Yani bitmedi gitmedi bu didişmeniz. Biz nelerle uğraşıyoruz.
Herkes kendi işine baksın alo. Duydunuz mu beni?
Safiye ölmüş.
Ne?
Ya kaçtığı gece mola yerinde parasını pulunu almışlar, öldürmüşler.
Duydun, öğrendin, şaşırdın değil mi? Hadi.
Ya bir, bir dur. Ne kadar sevmeseniz de gencecik bir insan öldü ya. Nasıl kayıtsız kalıyorsunuz? Nasıl insanlarsınız siz? Allah Allah.
Seni o hırdan hiç çıkarmamalıydım ben doktor, hiç.
Ne yaptım ben ya?
Bir daha Yiğit'in evine gidilmeyecek, anlaşıldı mı? Bir daha Yiğit'in evine gitmeyeceksin. Gideceksen de git savcılığa şikayet et beni ha.
Ben zaten şikayet edecek olsaydım ederdim Ferhat. Ne saçmalıyorsun? Ben oraya Özgür'ü görmeye gittim. Suna'yı görmeye gittim.
Bu odadan dışarı adım atmayacaksın.
Ferhat! Allah'ım sen sabır.
Oğlum ne oluyorsunuz?
Vasıta evden dışarı bile adımını atmayacak, anlaşıldı mı? Yemeğini bile ben götüreceğim.
Ne oldu yine, ne yaptı da seni sinirlendirdi?
Bak, lafımdan çıkan olursa fena olur ha. Bana soru sormayın, anlaşıldı mı? Soru sormayın bir daha bana.
Merak etme, ben herkesi tembihlerim.
Dayım nerede?
Sonunda olan oldu. El birliğiyle kariyerinden edildi dayın. Basın toplantısında adaylıktan çekileceğini açıkladı. Şirketindedir.
Oğlum Abidin, başın sağ olsun. Niye haber vermiyorsun? Yeni duydum ben Safiye'yi. Nasılsın? Neredesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.